Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Volvo ailesinden Türkiye'ye gelmek üzere olan S altmış ile ilgili bazı teknik bilgilerden bahsedeceğim ve aracı biraz sizlerle beraber inceleyeceğiz. Öncelikle S altmışın iki bin on sekiz yılında üretildiğini ama ülkemize neden daha yeni geldiğini anlatmak istiyorum. Yeni Volvo S altmış iki bin on sekizde tanıtıldı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu yıllarda tanıtılan araç hala ülkemize gelmedi. Peki bunun nedeni ne? Bunun nedeni Volvo S altmışın Amerika'da üretilmesi. Artık yavaş yavaş Çin'de de üretilmeye başlayınca Amerika'dan ülkemize gelen otomobillerde ek vergi uygulaması vardı. Çin'de üretilmeye başlayınca bu ek vergi yükünden kurtuldu. Böylece ülkemize gelmesi daha da kolaylaştı. Ve artık S altmış Türkiye'ye de yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Hemen araçtan bahsedelim. Öncelikle Volvo Car Türkiye Genel Müdürü Magnus Bomanın yaptığı açıklamada Türkiye'de S altmışın Aralık ayında ön satışlara başlanacağını bildirdi. Yeni S altmış dizel seçeneği olmayan ilk Volvo unvanına da sahip oldu. Yeni S altmışın mild hibrit, turbo şarjlı, benzinli A W D iki yüz elli beygir gücünde motor seçeneğiyle pazara sunulacağını söylendi. Yani dört çeker, sekiz ileri iki yüz elli beygir gücünde olacak. Aracın performans, yükleme ve yakıt verilerine geldiğimizde dört çeker iki yüz elli beygir sekiz ileri gücündeki araç sıfır yüz kilometre saate beş virgül dokuz saniye ivmelenmesiyle çıkıyor. Bagaj hacmi ise üç yüz doksan iki litre ve dört yüz kırk iki litre arasında değişiyor. Bu aracın yakıt verilerine geldiğimizde şehir dışında yedi virgül iki litre, şehir içinde ise sekiz virgül iki litre yaktığını yüz kilometrede bu verileri bize veriyor arkadaşlar. Tabii ki de bunlar fabrika verileri. Sizin nasıl kullandığınıza bağlı olarak da bunlar değişir. Ki aracın yarı hibrit olduğunu da unutmayalım. Artık Volvo elektrikli araç üretimine ve pazarlamasına çok fazla ilgi gösteriyor arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılında yüzde seksenlere kadar çıkan üretimlerinde tamamen elektrikli olarak yapacaklarını belirttiler. Benzinli modelden bir ayrı olarak da bildiğiniz gibi mild hibrit dedikleri sistem tam olarak performans olarak da şöyle etkiler yaratıyor. Mild hibrit sisteminde motor sistemimiz fren yaptığında enerjiyi geri kazanarak yakıt tasarrufu sağlıyor. Yani bu da kalkıştan itibaren dinamik bir sürüş sunuyor. Bu ne demek? Yani bütün enerjiyi aktararak sürüş zevkinizi daha da yüceltiyor denilebilir.
Türkiye'de dediğimiz gibi Aralık ayında ön satışına sunulacak ve Şubat iki bin yirmi birde teslimatları başlayacak olan S altmış modelinin donanımlarına geldiğimizde ise panoramik açılır cam tavan, anahtarsız kullanım ve temassız açılır bagaj kapağı, gerçek deri döşemeler, elektrikli ve hafızalı sürücü koltuğu, elektrikli yolcu koltuğu, on sekiz inç çaplı alaşım jantlar, L E D farlar, arka kamera, kristal vites topuzu ve çarpışma önleme destek sistemleri, şerit koruma asistanı gibi özelliklere sahip. Amerika'dan sonra Çin'den üretilmeye başlayan ve Türkiye'ye Çin'den gelecek olan S altmışların tavsiye edilen başlangıç anahtar teslim fiyatı da yedi yüz seksen üç bin T L arkadaşlar. Evet, S altmıştan da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ülkemize geldiği anda sizlere showroom incelemesini de yapacağım arkadaşlar. Takipte kalın, bildirimleri açmayı unutmayın ve kanala abone olun.